Günaydın, günaydın. Her sabah soruyoruz. Bugünün kolaylığı, neşesi ve ihtişamı nedir benim için? Senin için nedir? Daha fazlasıyla kolay, neşeli, ihtişamlı yaşayabilmemiz için bugün ne gerekecek? Hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz? Ötesinde kolay ve keyifli hayat için, onu yaratıp yaşamamız için ne gerekecek? Ve gerçekten toplam kolaylığa ve neşeye sahip olmamız için ne gerekecek? Her şeyle toplam kolaylık ve neşeye sahip olmak neye benzer? Parayla, ilişkilerinle, işinle, bedeninle, her şeyle toplam kolaylığa ve neşeye sahip olmam için ne gerekir? Sorabilirsin, istersen tek tek de sorabilirsin. Ve başka neler mümkün?